Size Kürtçe yazmayı denedim. Olmuyor, yazamıyorum. Türkçem de iyi değil. İki arada bir derede kalmışım. Kürtçe düşünüyorum, olmuyor. Türkçe düşünüyorum, hiç olmuyor. Seni nece düşüneyim, ben de bilmiyorum. Bir bakayım aklımdasın. Anlayayım ki sen bütün dürlerle düşlerimdesin. Dağlara vurulduğun gün ben ölmüşüm Sirya. Artık hiç yaşamayayım. Sana kızmışım, çok kızmışım. Beni bırakıp gittin. Sanki sen mi kurtaracaksın bu dünyayı? Elin adamlarıyla geziyorsun dağlarda. Hoş, sen erkek kızsan biliyem. Lakin zoruma gidi. Geçenlerde bir korucuya fena bozuldu kafam. Ulan git diyor şeytan, vur şu alçağı, çık dağa, git yanına Sirya'nın. Seni bulur muydum bilmiyorum. Ama arardım seni, Kerem gibi. Ben seni Diyarbakır'ım gibi sevmişim Sirya. Bilirsen ben hiç televizyon haberlerini izlemezdim. Sen gittikten sonra Türkçe, Kürtçe, hatta İngilizce bütün haberleri izleyeyim artık. Haberin yoktur belki. Bir kitap bile okudum. Gerçi bir şey anlamamışım ama olsun. Artık ben de bir kitap okuyabileyim. Senden sonra değiştim, çok değiştim. Artık hırkızlık yapmayayım, tiner koklamayayım, cigara da sarmayayım. Yalan yok. Bazen ufaktan içki içeyim, hepsi o. Arkadaşlar bana çok değiştin diyorlardı. Senden sonra partiye gittim. Bir defasında seni sordum. Acayip kızdılar. Bir daha da yüzüm tutmadı. Gitmeyeyim artık. Dünyaya küsmüşüm Sirya. Dünyaya. Benim gibi birini neden sevdin hiç anlamıyorum. Belki de hiç sevmedin. Arkadaşlar değil, seni yalandan sevmiş, dağa götürmek için. İnanmayayım onlara. Ben biliyorum sen beni cehennemler gibi sevdin. Çünkü ben de öyle sevdim. Hem sevmek zor bir iştir, yürek ister. Bak ben seviyem, bu yetmez mi? İlle de dağa mı vurmak lazım, anlamıyorum. Bak ne kadar yürüyüş olsa hepsine gideyim, vurup kırayım. Artık ölüm vız geliyor bana. Zaten ben yaşamıyorum ki, bekleyeyim ki bir hilifat kopsun, tümünü hırçlayayım, belki cesareti yoktur değilsin. Sana yemin edeyim, geçenlerde hiç sebepsiz indirmişim bir polis arabasının camlarını. İçim rahatlamış. Neden mi? Ben de bilmiyorum. Belki de senin için. Hatırlıysan sen bana sevgi emektir diydin. Bense siyah aşığım diydim. Anlamıyorum diye hayıflanırdın, kızardın. Haklıymışsın. Hıyarın tekiyim. Sevmek için bir nedenim bile yok. Sensiz olmak neyse de ama amaçsız olmak koyu.
Sen dağlara gittin, ben sokaklara döndüm. Hangimiz haklı bilmeyeyim artık. Delireyim Sirya, söz vereyim size. Ağlamayacağım bir daha. Eğer bir daha görmesem seni, aha yazıyam şuraya. Andolsun ölümü öpecek bu şehir.